Hepinize merhaba SafeZone sakinleri. Ben Emre. Bugün Ryse Son of Rome'un sekizinci bölümünde yine birlikteyiz. Kahramanımızı bir yerlerden attılar. Sonra böyle bir şeyin içinde kaldık. Millet ağlıyor, yakarıyor. Oho, mahvetmişler buraları. Geliyorum lan. Hey Nero. Abi herkesin çoluğu çocuğu ölmüş. Milleti asmışlar, çarmıha germişler. Baya böyle şiddet var. Aynen. Nero'yu biz gö- göndeririz ya bu gidişle. Anladım. Nero'yu bir boğanın boynuzlarına oturtmuşlar. Bu Nero imparatormuş bu arada. Ee, insanlar hiç sevmiyor. Bu ne ya? Ne oluyor lan?
Valiant hero, battle-scarred veteran of the campaign.
Gel abi. Ben neden her seferinde ilk şu tuşa basıyorum ya? Gel buraya. Endişeye mal yok. Sakin ol. Geçiyor. Az kaldı.
Bir gel buraya hemen. Seri seri. Ver bıçağı geri. Lan halka siz yetmedi zulüm mü ediyorsunuz itler? Ha, murder lan var mı? Gel buraya. Keserim yemin ederim kıçını seninle. Şu. Peki burada başka bir şey yok. Abi vallahi bitiyor ya. Evet. Geldiğimiz yer burada oyunun birinci ya da ikinci bölüm olması gerek. Orada bir oklar attık, bir şeyler yaptık.
Sir, a legionary murdered Atticus and Janus.
Anladım, tamam. Biz adaleti sağlayacağız.
You two, take a look.
Alayınızı keseceğim oğlum.
Nothing.
Alayınızı.
Get back to your post.
Siz Romalılar, şerefsizler.
Yes, sir.
I'm gonna have to stay off the streets if I want to avoid trouble.
Ya var ya. Alayınızı. Evet, mızrak da aldık. Şöyle arada bir görselleri de şey yapalım. Oo, halk ayaklanmanın kralını çıkartmış ya.
Spread out. There's a rogue soldier on the kill, and we're going to find him.
He?
You!
Gel bakalım.
Murdering scum! Come on!
Lan. Hadi bakayım. Halka hizmet edeceksiniz lan. İmparatorun kölesi olmayacaksınız.
Abi oyunun yüzde yetmiş beşi bitmişken şu hareketi yapmam ve bunu bul-, bulabilmem. Çok acı bir durum. Buradan yukarı mı çıkıyoruz? Evet. Nero gel buraya.
There! Stop him! Oi! Up there! Take cover!
<laughs> Headshot. Ve bunları kırılmıyorsa niye koyuyorsunuz kardeşim? Niye koyuyorsunuz? Kırılmıyorsa niye koyuyorsunuz? Family Villa mı? Oğlum bizim anamızın babamızın yerine
There he is! No more murdering for you, you dog!
lütfen.
Stand down!
Gel gel.
Stand down!
Geber.
You in the plaza! Come on, lads, get him! Oh, you want to fight?
Ya farz et fight yapmak istiyorum bebeğim.
Hop. Lan sen gel şimdi. Kılıcı geri ver. Hadi bakalım. Evet. Nereye gidiyoruz? Buradan, buradan gidiyoruz, evet. Anne, baba. Neredesiniz? Abi mekanlar güzel de adamlar pislik yani. Hani Romalı her zaman bir Romalıdır yani. Bak.
Fifty-nine! How many more?
About a hundred or so. Up on Via Augusti.
Geliyorum bekle. elli dokuz'u göstereceğim sana.
Someone threw Nero's face on a horse's arse. Not a good idea. Talk about collective punishment.
Allah belanızı versin lan sizin.
We're burying the whole street.
Oğlum şu çocuk galiba ya. Ailemin... Dur şunu alayım önce. Allah olsun. Heh. Ailemin intikamını alacağım lan. Alacağım. Alayınızdan alacağım. Nero'nun boğazını keseceğim o Nero'nun. Şerefsiz Nero. Allahsız Nero. Ee? Ha buradan gidiyoruz pardon. Abi ne yapıyorsun? Alo. Çok sert bakıyorsun sanki, Romalılar kaçmış baksana. Yani duruşun düşmanları korkutuyor yiğidim.
Who will help us? There's no clean water, no sanitation, no bedding, and food.
Amca sus ya. Allah aşkına sus. Bur
What food? I have to beg for it. Are you lost, stranger?
ya bir git Allah'ını seversen.
No. I'm home.
Not like you remember it, though, eh? Nothing is in Rome now.
Ya ne takıldın peşime, deli misin nesin ya? Babam mı lan bu yoksa? Baba? Yok değil.
Ailenin villası cacık havası olmuş. Ha, geçmişi hatırlıyor. İşte düşman bazen uzakta bazen de dibindedir.
You see, Marius, it's not always in distant lands that our greatest enemies lurk.
Abla sen de arada sırada böyle saklana saklana çıkıp gelmekten vazgeç.
Who are you?
Şimdi yeter yani.
Why did this happen? My father was a hero of Rome.
Your father was a great general and a popular senator. Too popular, perhaps. The emperor is a jealous man. A petty man.
Sen sal o iş bende bir kere zaten.
Your father lived to serve Rome. Emperor Nero serves only himself.
Yaklaşma daha fazla. Öyle kal.
He seeks power for the sake of power. He believes himself a god. A cold wind from the north whispered poisonous words in the emperor's ear. Your father and other like-minded men wanted to return Rome to its people. So the emperor had them murdered. After all, that is what emperors do. The spoils of his greed were divided between his sons, Basilius and Commodus. He lavished upon them great powers and responsibilities for which they were unworthy. Rome is failing its children, Marius. You are a vital piece in the game of man. And you, like all of us, have a role to play.
Sen bana sal. Sen bana sal.
Damocles, spirit of vengeance.
Evet, evet Demeklis. Ver abi. Ver. Nero'yu bununla keseceğim lan.
Fate of the empire is in your hands.
Yeter artık. Ailemin ölümüne sebep oldu şerefsiz.
Save Rome. Save Rome from them.
Tamam, Roma'yı da sevmeyeceğim. Herkesi seveceğim. Evet. Demaklis. Demaklius. Senin adın neydi ya? O ne be? Tövbe tövbe.
Nero'nun yeri burası kesin. Ha, kodamanların hepsi burada. Biz de koruma yapalım. Seni al. <clears throat> Abi işte bu. İşte bu.
I needed entry to the Emperor's tournament. This could be granted by just one man, so I paid him a visit.
Lütfen öldür.
Damocles?
I come for the tournament.
Ah! <laughs> You're a gladiator. <laughs> Oh. Mm, the, uh, the mythical armor is it's a fine touch indeed. You gave me quite the... Sh- Only the most skilled fighters can enter the tournament.
Orada şekil yapıyordun. Orada şekil yapıyordun halkın önünde. Şimdi niye adımızı hatırladın?
Let me see if you fight as well as you dress.
Senin de sonunu getireceğim. Rahat ol. Gönder abi. Herkesi keser biçerim ben. Bana, bana fark etmez. İflah olmaz bir ölüm makinasıyım.
Three executions?
Ya bu ne ya? Boncuk tabancasıyla saldırıyorlar.
In case you aren't clear on the rules. Backstabbing, cock punching, eye gouging, poison blades! Do them all! I don't care. Kill or be killed. Just make it a spectacle. And please, I beg you.
Aa, bu birdi.
Ah, superb execution.
Bu iki. Kılıcı ver lan.
Geber.
Oh my.
Evet.
This is unexpected.
Sıradaki. Ne, bu kadar mı?
I think my brother Commodus may have a contender here.
Oğlum ben koskoca barbarları yenmişim.
Bravo! This just keeps getting better.
Dört tane adam getiriyor bana ya.
Bring on the next act! A champion of the arena, all the way from the
Hmm. Gel gel.
Justinius!
Ayı boğan bir şey gelecek.
Watch yourself. This is serious.
Ya bu ne Allah aşkına? Osuruk arenası. Şampiyon falan diyor bir de. Ben de sonra ilgileneceğim. Bir dakika dur. Gel. Evet şampiyon, ne kadar şampiyonsun görelim.
You, sir, have the potential.
Bu mu şampiyon?
You're wonderful.
Hayvan getir bana.
Now let's spice it up a bit.
Yaratık getir.
For our next act, we welcome two champions, Romulus and Remus, the killers of Carthage. And let's not make it too easy for you, Damocles. Loose the Impalers.
O boynu bir alabilirsek şöyle. Teşekkür ederim. Gel. Siz çok mu güçlüsünüz kanka? Ben şu anda şu anda çıldırdım bak. Al. Şunu da. Kılıcı geri ver. Teşekkürler.
Bravo!
Getir.
Bravo! That was scandalously fun.
Gönder diğerlerini.
Scintillating. Come, meet me in my quarters. You want to fight for your emperor?
Nereden konuşuyorsun lan sen? Fındık faresi.
And you shall.
Evet geliyor bir. Aa, bu ne ya? Ne yaptı lan bu? He, aslan mı salacaksın? Sal anasını satayım. O ne lan öyle?
Hmm. Here is your scroll of entry. Don't lose it. You've transformed killing into an art form. I, however, express myself in different ways.
Sapla şunun gırtlağına bıçağı ya.
Here is some of my more recent work. I've just completed the final <clears throat> embellishments. It's a gift for my father, the Emperor. It's an amazing piece of work, if I may say so myself. Containing a, a hidden surprise. A small compartment inside the head that will make it cry the finest white wine to symbolize his great love for the Empire. Though I suppose it could be made to cry anything, really.
Kanka sen çok çirkinsin ya.
Anything?
Yemin ediyorum bütün yağları eridi içimin ya. İçimin bütün yağları eridi. Ne oldu kanka? Bir şey diyordun az önce sen, babam şarap gibiydi. İçince güzelleşiyordun falan. Ha?
Blood. So much blood. Grey mountains drag down the Senate.
Kızım sana ne yapmış? Kalk ayağa, salak salak hareketler yapma ya.
The streets. The streets of Rome will run red. Red with blood. I've seen you in my dreams. Cut me loose if you wish to know your future. Fallen hero of Rome. Spirit of vengeance.
Hareketlere bak. Ya bas git şuradan Allah aşkına.
Damocles. Damocles. Damocles shall be slain by the great General Marius.
Evet.
And that general shall be slain by Damocles.
But Emperor Nero, he can only die by his own sword. You cannot kill him.
Hadi bay bay. Hadi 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 git. Hadi işimiz gücümüz var. Salak salak giyinmiş ya. Ne yaptı o Kano?
Commodus was next. Here at the Colosseum, he would show all Rome his great victories and claim our deeds as his own. Now I would earn the right to fight him and cut this poison from the heart of Rome.
Vallahi senatör müydü? O da babasının yerine geçen bir imparator muydu bilmiyorum artık ama onu da şişledik.
I would have my vengeance.
Şu anda sekizinci bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ya da beğenmemeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.